Emine Hanım'ın ardından ki çok güzel performans, öyle değil mi?
Bayağı güzel.
Beyza Hanım geldiler. Ne diyorsunuz peki başlarken 6000 filan demesine?
Yani bilmiyorum artık.
Rencide edelim mi şimdi kendisini?
<laughs> Edelim. Gerçekten.
8900 puana ulaştı ve beğenmedi de fark ettiğiniz üzere.
Sonradan kendine güvenince güzel, daha çok yapabileceğini söyledi o da, evet.
Değil mi? Süre konusunda dedi biraz böyle hani telaşlandım, sürem yetmeyecek diye, yoksa o harfleri almazdım dedi. Yani çünkü
Kolaydı, inşallah bize de kolay gelir.
ümit ediyorum ki size de gelse zaten güzel akıtırmışsınız. Bir tek jübilede takılırmışsınız.
Evet, bir onda takılırım ya. Belki harf alırdım ama evet.
Onda da bir iki tane harf belki. Şöyle bir baktığımda çok farklı değil gibi geldi. Hatta mesela fark ettiğiniz üzere birkaç şeyin ismi olan kelimeleri çokça kullanmıştık. Emine Hanım'ın 14 sorusunun içerisinde de.
Hı hı.
Sizin sorular da öyle başlıyor. Başlasın mı?
Hadi bakalım. Başlasın.
4 harfli bir kelimeyi arıyorsunuz Beyza Hanımcığım. Şöyle bir soru içerisinde. Pelte kıvamındaki bir tatlının, et suyunun soğumuş halinin ve bir tür kozmetik ürünün ortak adıdır. Bir tatlının adı, et suyunun soğumuş halinin, bir de kozmetik bir ürün, jöle.
Jöle.
Gayet güzel başlangıç. Buyurun ikincisi gelsin. Daha net bir soru ilkinden açıkçası. Herhangi bir bakımdan bir bütün oluşturan şeylerin tümü. Seri daha güzeli.
Ürün, parça, bütün.
Seri dediğimiz zaman onunla eş ve yakın anlamlı 4 harfli bir kelime.
Ürün. Bir harf alayım.
Almasaydık keşke onu.
D.
Mesela film serisi.
Dizi.
Nedir o?
Dizi.
Bence de. Ne tür müzik seversiniz efendim?
Yani pop. Yerine göre farklı şeyler de dinlerim.
Böyle Türk sanat müziği, musiki seversiniz.
Dinlerim. Severim ama ne çıkacağına bağlı şu an.
Bir bakalım. Türk sanat musikisinde belli eserlerin belli bir sıraya göre çalınıp söylenmesi. Genellikle böyle ağır başlar, sonrasında haydi diye biter.
Makam,
Bölüm anlamına gelen bir kelime, Arapça kökenli.
nakarat değil, parça değil.
Bölüm anlamına gelen.
Bölüm.
Bakın belli eserler diyor, yani birden fazla şarkıyı çalıyorlar, icra ediyorlar.
Cover gibi bir şey değil.
Cover mı?
Yok, o da <laughs> değil.
Dede Efendi'nin cover'ı.
<laughs> Bir harf alayım.
Buyurun. Buraya gidilir, çok eğlenilir hani. Eğlence hayatımızda da yeri olan nedir?
Fasıl. Fasıl.
Fasıldır efendim. Ha gayret! Bir tane harf aldık, iki tane harf aldık. Bir şey olmaz.
İki tane aldım.
7 tane alabilecek durumdayız hali hazırda.
Tamam.
Buyurun 5 harfli cevapların sonuncusuna.
Her türlü nitelik bakımından eşit ve benzer olan.
Eşit ve benzer. Aynı, eşit ve benzer.
Nerede kullanılıyor biliyor musunuz Beyza Hanım? Mesela doğaya benzer diyor. Okuyorsunuzdur o türlü türlü içindekiler maddesini yediğimiz içtiğimiz şeylerdeki.
Evet. Besin, doğa,
Doğaya benzer aroma yazıyor mesela. Ne demekse.
natürel değil. Bir harf alayım, aklıma gelmedi şu an.
Buyurun.
Süre de gidiyor.
Birbiriyle aynı, eşit. Aynı değil, eşit ve benzer. Bir birleşik kelime.
Benzer, aynı, birleşik kelime. Aklıma gelen bir harf daha alayım.
Buyurun. Birleşik kelime değil, özür dilerim yanlış söyledim. Aynı nedir?
Özdeş. Özdeş.
Özdeştir efendim. Nerede duyuyoruz en çok? İşte doğayla özdeş aroma.
Evet.
Ne demek bilmiyoruz. Ama orada var. Bu daha kolay. Buyurun gelsin. Üzeri petek biçiminde, arasında krema bulunan gevrek tatlı.
Helva değil. Üzeri petek biçiminde, arasında krema.
Hı hı. Arasında krema var.
Gevrek.
Fındıklısı, muzlusu, çikolatalısı, üzeri çikolata kaplısı.
Waffle.
Waffle?
Değil ama petek biçiminde.
Hayır.
<laughs> Onun üstü de öyle.
Evet, aynen waffle gibi üstü, petek biçiminde. Ama tabii çikolatalı kaplısı daha çok kullanıldığı için o...
Harf alayım.
Buyurun. Eskiden pazarda bunları naylon poşette satarlardı bize. Kontrplak gibi.
Gofret.
Neydi onlar?
Gofret.
Gofret! Uçtu gitti mi?
Gitti.
Altı harfli şöyle sorulmuş. İçinden ışığın geçmesine ve arkasındaki şeylerin görünmesine engel olmayan saydam.
Saydam.
Ha gayret. Yedi harfli de şöyle sorulmuştur. Hızlanma zamanı. Hadi bakalım.
Tamam.
İleri gelen, zengin, para ve makam sahibi, ensesi kalın. Bu anlamlarda bir söz.
Harf alıp durdurayım.
Harf aldık durdurduk efendim. Zengin, kalantor diye bir tabir vardır.
Hiç duymadım.
Öyle bir şey bu. Ama bu daha çok kullanılır kalantordan.
Ensesi kalın dediniz.
Yani
Godoman değil.
nedir nedir?
<laughs> Godoman mı?
Godoman da derler, kodaman da derler. Bir harf için sizi mi kıracağım?
Kodaman, godoman.
Çok güzel oldu bu iş. Biraz ürkmüştüm, güzel toparladınız. Orada risk aldınız, karşılığında alacaksınız efendim.
Hadi bakalım.
Bunlar çok kolay şeyler. Mesela şu. Kanatlarını yüzmek için kullanan hayvan. Uçmuyor da.
Balık. Doğal olarak. Kanatlarını yüzmek için kullanan hayvan.
Kuş bu.
Kuş mu?
Kuş.
Penguen.
Nedir?
Penguen.
Ah bir de şuna basabilsek. Şu süre akıp gitmese. Haydi yenisi geliyor.
Halledeceğiz.
Halledeceğiz mi?
<laughs> Evet.
Yalnız 4 tane mi soru kaldı? Yok yok daha var. 6 tane var.
Kaç tane var?
Buyurun geliyor.
İkişer ikişer aynı değerde dört çift teli olan kısa saplı bir çalgı.
Saz, bağlama. Bağlama yok.
Bu mesela blok flütle müzik derslerini geçirdi ya bizim nesil. Bizden önceki nesil bunu çalıyormuş.
Evet. Mandolin.
Neydi o?
Mandolin.
Mandolindi o.
Nereden de aklıma geldi gerçekten.
Ha gayret, biraz eski. Çok değil. Şöyle sorulmuş. Asıl anlamı taşıma ücreti. Argo'da güç gerektiren işler veya angarya anlamında kullanılır. Taşıma ücreti, taşıma.
Bedel. Bir harf alayım ve durdurayım.
Aldık harfimizi, durdurduk.
İyi baştan gel. Hasılat değil.
Hasılat mı? Ama yani taşıma ücreti anlamı unutulmuş, artık kullanılmayan bir anlam değil. Bir şeyi taşımak, sırtına alıp taşımak.
Hesap değil.
Taşıyan kişiye ne derler?
Hamal. Hamallık.
Eki, eki, eki.
Hamalcı. Hamal.
Taşıma ücreti.
Helal. Hamal. Ay gitti.
Hamaliye.
Hamaliye. Hiç duymadım. Ne yapalım?
Ne de güzel gidiyorduk.
Olsun.
7700'e ulaşabiliriz efendim.
İnşallah.
Buyursunlar. Çok konuşan, hoş sohbet kadınlara yönelik eski bir tabirdir. Ben bundan biraz korkuyordum.
Geveze değil.
Hatta diyordum ki acaba Tarkan'dan bahsetsem mi bahsetmesem mi?
Harf alayım bir tane.
Harf istediler.
Dudu dudu.
Dudu dudu güzel bir ikileme.
Dudu dilli.
Dudu dilli daha güzel 800 puan kazandırır. 9 harfli cevapların sonuncusudur. Şöyle sorulmuştur efendim. Tek kelime aradığınız. 1 kilonun 100 binde birine eşit olan ölçü birimi.
Harf alayım.
Harf istedik, durdurduk.
1 kilonun 100 binde birine eşit olan ölçü birimi.
100 binde biri.
Kantar, tonaj.
1 kilonun binde biri neydi?
1 gram.
Gram. Güzel.
1 ta
Gramı bulduk değil mi?
evet.
Bulduk gramı, tamam.
1 değil.
Ama o binde biri. Bu 100 binde biri. Yani gramdan 100 daha eksik.
Çeyrek. O. Ay gidiyor.
Ya gitmesin, gramı bulduk artık.
Gram.
100 daha dedik aşağı doğru.
Çeyrek gram.
Çeyrek gram diye bir şey yok.
%95-80. <laughs> Gitti şu an.
Ya gramı bulduk.
Tamam gram.
Gram da ne gram?
Yarım gram.
Yarım gram olur mu ya?
Altın gram.
O santigram.
Santigram. Of, hiç altın olarak düşündüm. Hiç aklıma metre olarak şey olarak gelmedi.
Ama nasıl olacak? Yarım gram diye bir tabir yoktur ki.
Yarım gram.
Buyurun bakalım. Nasıl bir soruymuş bu? Sondan bir önceki soru. Belediyelerce indirimli fiyattan satılan kamusal hamur işi.
Harf aldım. Hamur işi.
Hem hamur işi hem kamusal.
Pirinç makarna öyle bir şey değil.
Kamu dediğimiz neydi?
Devlet. <laughs>
Hayır. Ya kamuda çalışmak evet, devlette çalışmak da.
Evet, ya ama o gidiyor şu an.
Kamu, amme,
Hiç şeyim yok gerçekten. Belediyelerce indirimli fiyattan satın.
yeşil dev.
Yok, ben bittim şu an. Yeşil dev.
Hı.
Yok. Çıkmadı.
Halk, halk, halk ekmeği.
Halk ekmeği. Kamusal hamur işi.
Kamusal hamur işi.
Gerçekten beni bitirdi.
Tüh. Ben mi?
Yok, sizde <laughs> sorular bitirdi.
Sorular. Son soru güzeldi ama.
Son.
Mesela Kapadokya'dan bahsetmiştik ya, bitti.
Bitti mi şu an? Ha.
Son soruyu soracağım. İşte Kapadokya'dan bahsetmemin sebebi de buydu.
O da şimdi mi denk geldi?
Buyurun gelsin.
Haydi bakalım. Harf alayım, harf alayım.
Harf alsak bir tane yeter. Bence onu da almaya gerek yok.
Çimenin tepesine külah veya tepsi şeklinde kaya bulunan kule veya piramit şeklinde.
Heh, harften önce mesela soruyu okusak daha güzel olurdu.
Peri bacaları mıydı?
Neymiş?
Peri bacaları.
Kendi kendine yarıştı vallahi ya.
Vallahi yaptım.
<laughs> Yaptım. <laughs> O kadarcık mı alkış? Bir kuvvetlisini duyalım.
<laughs> Teşekkürler.